وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Mütevazi ve itaatkar olanları müjdele. Müjde geliyor ey müminler. Kime? Bir, mütevazi olanlara. İki, itaatkar olanlara. Bak diyor ki o ki siz benim kurban ibadetime, kurban emrime itaat ettiniz, size müjde. Ama bunu da tevazu ile yapın diyor. Tevazulu olanlara var bu müjde. Mütevazi olun. Biz bu sene şu kadar büyük bir hayvan kestik efendim. Şu kadar kilo et verdik. Konu komşuyu doyurduk, dağıttık. Aman ha, sakın. Sakın bunları söylemeyin. Dağıttığınızı, verdiğinizi, harcadığınızı kimseye anlatmayın. Bak mütevazi diyor. Kibirli olmayacaksın, gururlu olmayacaksın. Filan yere şu kadar hayvan gönderdik. Olmaz. Rabbinle senin aranda kalsın. Özel olsun, özel. Her şeyi paylaşmayacağız. Öyle değil mi? ÖZELİMİZ olsun ya. Maalesef bu sosyal medya hayatımıza girdiğinden beri artık özelimiz kalmadı. Yemeği yemeği paylaşıyor. Filanca yerdeyiz, şu yemeği yiyoruz. Ya mübarek, yediğin yemek paylaşılır mı ya? Bu ne kadar yanlış bir şeydir. Yapmayın Allah aşkına muhterem müminler. Yapmayalım. Yediğimiz yemeği paylaşmayalım. O anda alamayan olur, canı çeken olur, hamile olur, görür, değil mi? Canı ister. Yani dünyanın türlü türlü hali var. Aman ha, lütfen yediğimiz yemekleri, sofraları kimseyle paylaşmayalım. Gittiğimiz tatilleri paylaşmayalım. Yani sanki bak ben geldim bu otele sen gelemedin. Ben geldim şu tatil köyüne sen gelemedin. Ben gittim memlekete sen İstanbul'da çalış dur, Ankara'da çalış dur dercesine lütfen böyle paylaşımlar yapmayalım. Kimsenin niyetini okumuyorum. Bilmiyorum ne niyetle yapılıyor ama bu normal bir şey değil yani. İnsanın her gününü paylaşması, ailesinin her anını paylaşması, ya çocuğunun her halini paylaşıyor. Bu olmaz ki ya. O çocuğun da bir mahremi var. Öyle değil mi? Çocuğun sesi çıkmadığı için şu anda paylaşıyor. Belki de yarın bir gün o çocuk annesinden babasından şikayetçi olacak. Olabilir. Ben der küçükken annem babam bana sormadan benim videolarımı çekmiş. Her halimi, mahremimi ortaya dökmüş. Belki mahkemeye verecek ileride annesini babasını. Olabilir yani, hiç şaşırmayın. ÖZELİMİZ olsun muhterem müminler. Rabbimizle aramızda özelimiz olsun. Ailemizle aramızda özelimiz olsun. Arkadaşlarımızla aramızda özelimiz olsun. Hayatın tadı böyle çıkar. Her şeyi fotoğraflayıp sosyal medyada paylaşmakla olmaz. Evet. Nereden geldik buraya?
Hoca böyle bazen konuyu dağıtır, toplayamaz. Yardımcı olun siz cemaat öyle. Nereden geldik? Konu neydi? Kurbandan ama neresinden geldik kurbanın Fatih?
İhlasla olunca kabul ediliyor. İhlas kaybolunca kabul edilmiyor.
Evet. İhlaslı olacağız. Tevazudan geldik değil mi? Güzel. Mütevazi olalım. Allah için yapalım yaptığımız ibadeti. Anlatmayalım. İnsanlara her yaptığımızı anlatmayalım. Mütevazi olalım. Bak mütevazi olanlara müjde var.